Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere KOF etkinliğinin bütün mantığını hızlı bir şekilde anlatacağım. Algoritmasını, sistemini açıklayacağım. Ve bu videoyu izledikten sonra KOF'la ilgili aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Evet, hızlıca başlayalım. İlk onlu çekilişte Karina'nın KOF kostümü garanti. Direkt yoksa siz de alabiliyorsunuz. Bu varsa yerine bir epik kostüm veriyor. Rastgele arkadaşlar. Sizde olmayan diye öyle bir tercih yok. Ve etkinliğimizde günlük ilk tekli çevirmeniz yüzde elli indirimli. Bakın bunun mantığı şudur. Bu etkinlik otuz gün süreceği için günlük yüzde elli indirimli otuz gün çevirirseniz arkadaşlar yarı fiyatına otuz çevirme yapmış olursunuz. Ve yine e, ilk onlu çevirmeniz yüzde otuz indirimli. Burada da e, tamamlamak için kullanacağız. Şimdi ben size kendi mantığımı açıklayacağım ama önce şu premium tedarikten bir bahsedelim. bir Ocak'ta gelecek part biri ve on altı tane çekiliş hakkı alabileceksiniz. Yapmanız gereken iki yüz elli elmas yükleyip harcamanız. Ve yine sekiz Ocak'ta gelecek. Yine üç gün sürecek. iki yüz elli elmas yükleyip harcadığınızda on altıda öyle alacaksınız arkadaşlar. Toplamda otuz iki tane bu şekilde ücretsiz çekiliş hakkı elde edebileceksiniz. üç tane de sadece on iki maçta sarı madalya aldığınızda elde edebileceğiniz bir etkinlik gelecek. üç tane de oradan alacaksınız. otuz beş tane çekiliş hakkı elde edebileceksiniz. Yani ücretsiz hakkınız otuz beş tane. Dediğim gibi otuz tane de buradan günlük yüzde elli indirimli giderseniz altmış beş oluyor arkadaşlar. Hadi bir de şunu attık diyelim. Toplamda on tane de buradan geldi. yetmiş beş tane çevirme yapmış olursunuz. Bunu yetmişe indirin siz. yetmiş çevirmenin maliyeti size dört bin iki yüz elmasa gelir. Benim dediğim sistemde giderseniz. Yani ne yapacaksınız? Bugün başlayacaksınız. İşte günlük yüzde elli indirimli çekilişinizi tekliğe atacaksınız. Sonra devam etmeyeceksiniz. Yarın devam edeceksiniz. Yarın bir tane yine. E, bu şekilde premium tedariğe kadar devam edeceksiniz. Premium tedarik geldiğinde de e, orada zaten üç gün süreceği için iki günde iki yüz elli elmas harcamış oluyorsunuz. Harcama etkinliğini de yapmış olacaksınız. Devam edeceksiniz. Böyle gideceksiniz. Burada şöyle bir şey var. Hani tekli de olsa mesela bak şimdi tek çevireceğim. Tekli olarak da olsa ilk üç çevirmenizde üçüncüde temel kostüm veriyor. İşte beşincide elit kostüm veriyor. Ve onuncuda ise epik kostüm veriyor arkadaşlar. Yani her türlü size bakın üçüncüye geldi, temel kostümü yapıştırdı. Bu avantajlardan tekli çevirseniz de faydalanabiliyorsunuz. Onluyu direkt çevirseniz de faydalanabiliyorsunuz. Onda bir değişiklik olmuyor. Yine Bingo'yu da aynı şekilde onlu çevirdiğinizde tekli tekli de gitseniz bakın beşte de elit kostümünü verdi.
Bingo'da da yine şeyi alıyorsunuz. Tekli tekli gitseniz yine size bingo hakkı da veriyor. Şimdi yedi oldu. Bakın sekiz olacak. dokuz olacak. E şimdi bize bir tane epik kostüm verecek. Bakalım ne verecek. Harley'in epik kostümünü verdi. E bingo'da da alt çıktı. Tamam. Onayla diyoruz. Bakın yine gördüğünüz gibi e, bu şekilde oldu. Bir tane bilet verdi. Bu da bizde Harley'in kostümünün olduğu için. İşte şöyle de bir avantajınız var. Olan kostümler çıktığında size ekstra çekiliş hakları da verecek. Yani bu işte temel kostümde işte şeyde elit kostümde böyle bir avantajınız var. Onların yerine de çekiliş hakkı elde edebileceksiniz. Dediğim gibi hani bende olmayanı vermediği için rastgele verdi ödül havuzundan. O yüzden olan bir kostüm geldiği için şey yaptı. Şimdi bingo'ya geçmeden önce bakın ödül havuzunda arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki e, biz bingo algoritmasını tamamlayacağız. Bizde bütün KOF kostümleri var ve buradaki lüksteki bütün kostümler de var diyelim. Bize mecbur buradan şanslı kutu kostümü verecek. Eğer kofta varsa sizde arkadaşlar, bütün koflarda varsa. Yani o yüzden aslında çok kostüm olanlar için bu etkinlik bir yönden avantajlı. Çünkü ücretsiz çekilişleri bile kullanarak buradan bir tane şanslı kutu kostümü elde edebilir. Yani hiç hani e, işte buradakilerden eksiği varsa onları tamamlayabilir. Çok iyi bir şey aslında bingo'yu tamamladığında. Bingo'yu tamamlayınca buradan şanslı kutu kostümü de elde edebileceksiniz bu şekilde. Ama buradaki kostümlerin hepsinin olması lazım. Bak epik varsa eğer, yani eksiğiniz varsa buradan patlarsınız. Buradan verir arkadaşlar. Onlu da bingo'da eğer hani dediğim gibi kof yoksa, işte kofun hepsini aldıysanız, epiklerin hepsini aldıysanız direkt buradan algoritma oluşturduğunuzda size şanslı kutu kostüm verecek. Ve sizde olmayanı verecek. O yüzden böyle bir avantajı var. Şimdi Bingo'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Toplamda yüz altmış tane algoritma var. Ve bunun yüz yirmi yedi tanesi dörtlüden oluşuyor. Yani dörtlü kombinasyondan oluşuyor. O yüzden sizin buradan e, bingo'yu tamamlama ihtimaliniz yani yüzde seksen olasılıkla dörtlü çıkacak. Ve yine on tane de şey var. Üçlü algoritma var. yüzde yedi civarı, altı yedi civarı da oradan gelecek. yüzde seksen yedi ihtimalle ya dörtlü ya üçlü çıkacak. Yani ben bu zamana kadar çok fazla e, KOF etkinliğine katıldım. Ve bana sadece bir kere beşli geldi. Onun dışında hep dörtlü geldi. Dörtlü, üçlü, dörtlü, üçlü. Yani üçlü de az geldi, dörtlü geldi genelde. Yani size de yüzde seksen ihtimalle buradan işte dörtlü gelecek. Yani bu şey matematiksel bir veri arkadaşlar. Hani benim uydurduğum bir şey değil. Ya abi işte bana beşli geldi, altılı geldi falan. Onların oranı çok düşük. Onu söylemek istiyorum. Yani buradan dörtlü gelecek gibi düşünebilirseniz, düşünürseniz sizin için daha iyi olacaktır. Dörtlü geldiğinde bir dörtlü bir üçlü gelirse yetmiş çekiliş hakkı, yani dört bin iki yüz elması arkadaşlar. Siz buradan iki tane KOF kostümü artı Karina'nın KOF kostümü, yani üç tane KOF kostümü almış oluyorsunuz. Ve e, yanında Elite, işte Special, Epic kostümler olacak. Bunları da ekstra olarak almış olacaksınız. Yani aslında bir nebze e, bu sistemle giderseniz çok mantıklı. Şimdi birazdan algoritmaları göreceksiniz. E çıkmadı abi, bana işte yedili geldi, altılı geldi. Arkadaşlar ona da yapacak bir şey yok. Çünkü o ihtimal de var. Düşük de olsa yüzde üç dört ihtimalle de size buradan belki altı tane çevirip çıkacaksınız. Yani bazılarınıza mecbur gelecek. Ona da yapacak bir şey yok dediğim gibi. Ama yüzde seksen yedi ihtimalle ya üçlü ya dörtlü gelecek ve yüzde seksenini de dörtlü kombinasyonlar oluşturuyor. Veya ben hiç uğraşmayacağım abi, direkt pat pat bugün çevireceğim hepsini derseniz arkadaşlar altı yedi K bir elmasa bir tane buradan sizde olmayan Karina dışında bir KOF kostümüne sahip olabilirsiniz. E, bu tabii ki sizdeki kostüm oranına bağlı. Buradaki ödül havuzunda ne kadar fazla kostümünüz varsa bunlar çıktıkça sizin yer, size parça verecek ve bu parçaları da çekiliş hakkına dönüştürebileceksiniz. O yüzden maliyetiniz daha düşük olacaktır. E, bana sorarsanız bu etkinlik yılda iki minimum ve üç arası geliyor. Yani üç kereye kadar geliyor. O yüzden çok acele etmemenizi tavsiye ederim. Sürekli geldiği için bir şekilde bazen fırsatlar da oluyor. Mesela bir kere V P N'le biz çekiliş hakkını fazla yapmıştık. Paso her ülkeden V P N'le girip çekiliş hakkı elde ediyorduk. Bazen öyle şeyler de olabiliyor. Yani ben çok acele etmenizi tavsiye etmem. Zaten eski seri kostümleri olduğu için bir şey diyemiyorum. Sizin bileceğiniz e, bu şekilde. Başka merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Algoritmalar şimdi geliyor.